Efendim iyi akşamlar. Yerel Seçim iki bin yirmi dörtten merhaba. Geri sayım devam ediyor. Bugün itibariyle sadece sekiz gün kaldı seçime, sandık başına gitmemize. Biz de tabii belediye başkan adaylarını ağırlamaya devam ediyoruz. Bugünkü programın ilk diliminde konuğum İzmir'den C H P Aliağa Belediye Başkan Adayı Sayın Çağatay Güç bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz, sağ olun. İzmir'de seçim atmosferi, yarış nasıl? Tabii Aliağa'da da.
Ya şöyle, e, aslında yoğun geçiyor. Ama yoğun geçmesi bizim e, e, heyecanımızı daha da arttırıyor açıkçası. E, hem seçmen açısından hem bizim açımızdan güzel geçiyor.
Evet. E, nasıl yani böyle kıran kırana bir yarıştan mı bahsediyorsunuz Aliağa'da? Şimdi bildiğim kadarıyla iki dönemdir e, Cumhur İttifakı'nın e, yönettiği, yani M H P'li e, bir belediye tarafından yönetiliyor değil mi Aliağa?
Evet, evet.
Şimdi siz e, çok da genç bir başkan adayı görüyorum yine karşımda.
Evet, teşekkür ederim.
Ben hep söylüyorum, bu seçimde çok fazla genç aday var. Aslında bütün partilerde. Kaç yaşındasınız?
Ben otuz yedi yaşındayım.
otuz yedi yaşında. Ama bir tecrübeniz var değil mi, belediyecilik tecrübeniz?
otuz. Tabii ben on yıl belediyede çalıştım. Fen işlerinde çalıştım ve imar işlerinde çalıştım. Ben bir iş güvenliği uzmanıyım. Gayrimenkul değerleme uzmanıyım. Kentsel dönüşüm uzmanıyım. Bu bağlamda belediyecilik anlamında kendime çok güvenirim. Dolayısıyla önümüzdeki dönem aslında belediyecilik anlamında katkı sunacağım çok önemli bir dönem olacak.
Yani siz aslında bir iddia ile yola çıkmış oluyorsunuz.
Tabii ki.
Yani C H P'nin elinde olmayan bir ilçeyi almak için bir iddia koyuyorsunuz ortaya.
Tabii ki, tabii ki. Ya taban olarak güçlü olduğumuz bir e, ilçe aslında. E, Aliağa benim e, yaşadığım bir ilçe. Çocukluğumu geçirdiğim, e, hayatımı kurduğum, memur hayatımı geçirdiğim, e, çok sevdiğim bir ilçe. Dolayısıyla ben kendim, kentime fayda sağlamak istiyorum. E, kentime fayda sağlarken de bunun planlarını yaparak girdim tabii ki. Şimdi önümüzdeki dönemle alakalı biliyorsunuz çok ciddi bir ekonomik kriz var. Bu krizin getirdiği ciddi sorunlar var. Biz de bu sorunlara nasıl fayda sağlayabiliriz, nasıl çözebiliriz diye e, önümüze yatırdığımız e, projelerimiz var. Bu projeleri hazırlarken halka sorduk. Yani şimdi bizim yüzlerce partilimiz var. Partilimizle birlikte tek tek evleri gezdik. Evlerdeki e, geri dönüşleri alarak projelerimizi hazırladık. Projeyi hazırladık ama e, kenti nasıl yöneteceğimizle alakalı biz e, iki çerçeveden e, yürüttük nasıl yöneteceğimizi. Dolayısıyla biz birincisi kentin gelişimi için yapılacaklar var. Bir de insan odaklı yapacaklarımız var. Şimdi e,
Şimdi aslında bizim Aliağa'da, Aliağa denince biz diyoruz ki bir sanayi bölgesi, değil mi?
evet, evet, evet.
Bir sanayi bölgesi ama tabii ihtiyaçlarını e, Yani vatandaşın beklentilerini de siz biliyorsunuz. Çünkü çarşıda, pazardasınız, sahadasınız.
Tabii ki, tabii.
Şimdi bize bir Aliağa fotoğrafı çekin isterseniz öncelikle.
Şöyle söyleyeyim.
Beklentileri, ihtiyaçları ne? Nasıl bir tabloyla karşı karşıya?
Tabii ki. Ya şimdi Aliağa evet sanayi kenti ama Aliağa aslında bir sahil kenti de. Dolayısıyla e, Aliağa'da e, sanayi ile birlikte e, insanların da nasıl yaşayacağıyla alakalı kentin iyi yürütülmesi, yönetilmesi gerekiyor. Dolayısıyla biz e, kentin gelişimi için yapacaklarımız var. Şimdi e, insan odaklı yapacaklarımız var. Bir de kent, kentin gelişimi için yapacaklarımız var. Şimdi insan odaklı yapacaklarımızı biz üçe ayırdık. Aş, iş ve barınma üzerinden çözdük bunu. Şimdi e, insanların ekonomik krizin getirdiği ciddi bir yoksulluk var. Bu yoksullukta biz insana nasıl fayda sağlarız diye baktığımızda aşla alakalı birincisi halk ekmeği açacağız Aliağa'da. Kapatılmıştı, biz tekrar açacağız. İkincisi kent lokantasını açacağız Aliağa'da.
Şimdi halk ekmeği konuşa konuşa gidelim mi istersen?
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi halk ekmeği açacağız diyorsunuz.
Evet.
Eğer seçilirseniz ne kadar bir süre içinde açılacak bu?
Ya bu çok kısa sürede, biliyorsunuz teknoloji çok ileride, çok kısa süre içerisinde halk ekmeği faaliyetini hayata geçireceğiz. üç ay içerisinde.
Mesela fiyatlar nasıl olacak?
Ya, yani yarı, neredeyse yarı yarıya fiyatını düşüyor.
Yüzde kaç indirimli olabiliyor?
E, tabii ki burada e, fırıncı esnafımızı da mağdur etmeyecek şekilde olacak bu.
Yarı yarı.
Onların da işin içinde olduğu bir sistem olacak. E, ihtiyacı olan insanların faydalanacağı bir sistem kuracağız orada.
Ve halk lokantası.
Tabii ki halk lokantası. Bu neden önemli? Biliyorsunuz yani şu anda bir emekli maaşı bile on bin lira, e, asgari ücret on yedi bin lira olduğu bir kentte, bir ülkede yaşıyoruz. E, bizim kentimiz de e, aslında evet zengin bir kent. Sanayi kuruluşlarının getirdiği bir zenginlik var ama bu zenginlikten maalesef her kesim yararlanamıyor. Dolayısıyla e, biz de bu kesimlerin, her kesimin yararlanacağı bir sistem oluşturmak istiyoruz. Bunların öncelik verdiğimiz şeylerden bir tanesi de halk lokantası. Hem ucuz hem nezih bir ortamın olduğu, insanların da faydalanacağı bir yer açacağız.
Belirlediniz mi mesela bir menü ve fiyat ne olacak?
Tabii ki. Ya şimdi bunu yapan belediyelerimiz var biliyorsunuz, İstanbul Büyükşehir Belediyesi yapıyor.
Evet.
Benzer menülerle, benzer fiyatlarla ve tabii ki sunacağız.
Benzer fiyatlar.
Yani neredeyse dörtte bir fiyatına sunulan bir sistem. Biz de bunu sunacağız Aliağa'daki hemşehrilerimize.
Önceliğiniz insan odaklı projeler, yani sosyal projeler diyorsunuz.
Tabii ki, tabii. Tabii ki, tabii.
Şimdi iş ve aş e, vurgusu, barınma sorununuz var.
Haş. Bir de barınma sorunumuz var. Tabii ki. Şimdi şöyle bir problem var Aliağa'da. Şimdi Aliağa'da yetmiş binin üzerinde bir çalışanımız var bizim. Ama Aliağa'da nüfusumuz yüz, yüz on bine yaklaşmış durumda. Şimdi yetmiş bin çalışana tekabül eden nüfus sayısı iki yüz binden fazla oluyor. Dolayısıyla Aliağa'da bir barınma ile ilgili bir sıkışma var. Bu sıkışmadan kaynaklı kira artışları var. Şimdi kiralarımız çok yükseldi Aliağa. Aliağa böyle e, merkez e, ilçe gibi çok ciddi e, şey e, kiralarla boğuş, boğuşur durumda. İnsanlar ev bulamıyorlar. Dolayısıyla biz buna yönelik sosyal konut projeleri yapmayı planlıyoruz önümüzdeki dönem. Ya şimdi bizim e, Aliağa'da arazilerimiz vardı ama satıldı maalesef.
Hı hı.
Son e, on yıl içerisinde ciddi arazilerimiz satıldı. E, bunlar satılmasaydı bizim işimiz çok daha kolaydı ama e, ben bir belediyeciyim. on yıl belediyecilik yaptım. Buradan e, kaynaklı benim şeyim vardı. Yani belediyecilikte bir bahane yoktur. E, çözüm üretmek gerekir. Dolayısıyla biz hızlı bir şekilde çözüm üretip e, yeni imar alanları açıp e, hızlı bir şekilde üç bin konu, sosyal konut projesini hayata geçireceğiz ki kentimizdeki insanlar, insanlar barınma sorunuyla alakalı kafalarında artık bir e, soru işareti kalmasın diye bu işi hızlı bir şekilde çözeceğiz.
O sosyal konutların ödeme şekli vesaire onlar hepsi planlandı mı?
Tabii ki planlandı. Yani bunlar e, sabit ödemeli olmasını planlıyoruz.
Hı hı.
E, umarım ekonomik kriz hızlı bir, hızlı bir şekilde e, hızlı bir şekilde çözülür. Bizim de e, bu işle alakalı adımlarımız çok daha hızlı atılır. Dolayısıyla biz bahane üretmeden önümüzdeki dönem e, ve hemşehrilerimize bu e, sosyal konut projeleriyle barınma sorununu çözeceğiz.
Şimdi biraz önce de dedim siz iş ve aş diye onun altını çizdiniz.
Evet. Evet.
Yani bunu çok sık duyuyorum ben de, adaylardan da çok sık duyuyorum. E, yani artık belediyecilik hizmetlerinin geldiği noktayı da gösteriyor herhalde. Yani vatandaş e, muhatap olarak direkt belediye başkanını görüyor karşısında ve hani iş de istiyor, aş da istiyor.
Evet, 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 evet.
Daha doğrusu istihdam herhalde öncelikli projeler, öncelikli meseleler değil mi?
Ya şöyle söyleyeyim, ben bir belediyeciyim. Belediyecinin asli görevleri vardır. Yol yapmak, park yapmak, çöp toplamak, temizlik işleri. Bunların en iyisini zaten ben hem teknik personel hem belediyeciyim. Bunun en iyisini zaten sağlayacağız. Kentte ne sorun varsa, yol trafikle alakalı yoğunluk vardır, bunları çözeceğiz. Park yapılması gereken yerlere park yapacağız. Çöple alakalı problem olursa bunları çözeceğiz. Hızlı bir şekilde. Ben Aliağalıyım, her sokağını biliyorum. Dolayısıyla bununla ilgili bir sıkıntı olacağı olmayacak önümüzdeki dönem. Ama e, belediyelere farklı görevler de düşünüyor. Sosyal belediyecilik anlamında görevler düşüyor.
Yani artık Türkiye'de çıta başka bir yerde. Yani başka ülkelerle, Avrupa ile falan karşılaştırdığımız zaman onlar biraz önce sizin saydığınız klasik belediyecilik hizmetleri ama biz yani istihdam başta olmak üzere yani o hizmet yelpazesi o kadar geniş ki tabii bu da sizin sorumluluk alanınızı genişletiyor.
Başka bir yerde, evet, evet, evet. Aynen. Evet, evet. Evet. Genişliyor, evet. Ya şöyle, tabii ki bu sorumluluktan da kaçmamak gerekiyor. Bir e, belediye yerel yönetim olarak kaçmamak gerekiyor. İşle alakalı mesela biz e, gençlerimizin e, iş bulamadığını ve sanayicimizin de e, çalışan bulamadığını görüyoruz. Dolayısıyla biz arada bir köprü olarak iyi bir sistem kurmak istiyoruz. Yani kişiselleşmemiş, kişisel çıkarlara bağlı değil, kurumsal bir sistem kurarak o köprüyü biz sağlamak istiyoruz. Bunları da e, meslek edindirme kurslarıyla desteklemek istiyoruz. Yani her, her insan, ben de yaşadım bunları, mezun olduktan sonra, her genç mezun olduktan sonra bir sudan çıkmış balığa döner. Dolayısıyla onun alışma süreci vardır. İş güvenliğiyle alakalı eğitimler alması gerekir veya aldığı meslek doğrultusunda eğitimler alması gerekir. Bu ara, aradaki alıştırma sürecini biz belediye olarak kendimiz üstlenip hem de sanayi kuruluşlarımızda hem de Aliağa'da yaşayan genç arkadaşlarımızla bir arada köprü olarak biz bu sorunu çözmek istiyoruz.
O O işsizlik probleminde bu ara eleman sıkıntısının da payı var mı?
Aliağa'daki işsizlik sorununu.
Çünkü ben bunu çok sık duyuyorum. Yani bütün sanayi kollarında, bütün iş kollarında ara eleman sıkıntısı.
Ya şöyle, tabii ki var, ara eleman tabii ki var ama e, gençleri de şöyle suçlamamak gerekiyor. Ben buna çok e, biraz garibime gidiyor. İşte gençler iş beğenmiyor e, suçlaması oluyor ama şimdi gençleri okutuyoruz, aileler kendinden fedakarlık yapıyorlar. E, daha sonra diyoruz ki yani e, mesleğine uygun iş vermiyoruz. Sonra diyoruz ki gençler iş beğenmiyor. Şimdi biz gençlerimize mesleğine uygun işler vermemiz gerekiyor. Biz bunu sağlamamız gerekiyor. Arada görev de, e, aradaki görev de bize düşüyor. Yani yerel yönetimde bize düşüyor. E, merkezi hükümette hükümetimize düşüyor. Dolayısıyla buradaki sorunu bizim çözmemiz gerekiyor. Yerel yönetimde bizim üzerimize düşen bütün görevi biz yapacağız burada.
Yani siz diyorsunuz ki bir kariyer ofisi e, geliştireceğiz ve öncelikle bunun ilk basamağı mesleki eğitim, e,
Tabii ki, tabii. Evet, evet. Evet, mesleki eğitim değil. Ya mesleğine uygun kurslar, ara kurslar açacağız.
ara kurslar, işte sertifikalandırmak belki.
Evet, ara kurslar açacağız. Aynen, aynen. Ya bunu ticaret odasında işin içinde olacak.
Sonra
Yani oradaki paydaşları da işin içine alacak, alarak yapacağız. Ee, yani e, oradaki sanayi kuruluşlarının istekleri doğrultusunda, onların e, talepleri doğrultusunda, ihtiyaca, e, ihtiyaç doğrultusunda, bir de bizim gençlerimizin talepleri doğrultusunda arada köprüyü sağlayacağız açıkçası.
ya işverenle iş arayan genci aslında buluşturmak.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hani kurumsal bir ağ oluşturacağız burada.
Belki de şöyle de, yani iş garantili mesleki kurslar mı denilebilir buna?
Ya bunu iş garantili diyemeyiz.
Diyemeyiz ama.
E, ama e, biz e, bu, burada köprü olup e, gençlerimizin gerçekten kendi mesleklerine uygun iş bulmalarını sağlayacağız burada Aliağa'da. Çünkü Aliağa sanayi kenti, e, çok zengin bir kent. Bu zenginlikten tüm e, herkesin yararlanması gerekiyor. Biz bunu sağlayacağız Aliağa'da.
Şimdi siz dediniz ki merkeze ben e, insan odaklı projeleri alacağım. Özellikle istihdam ve gençlere önem veriyorum dediniz. Peki Aliağa'daki e, yani şehircilik adına onları da biraz konuşalım mı?
Evet, konuşalım tabii ki.
Yani yüz on bin e, nüfus dediniz, yüz on bine yakın dediniz.
Evet, evet. yüz on bine yakın.
Yani nasıl bir şehircilik problemi var mı?
Ya şimdi, evet, var.
E, yapılaşma problemi var mı? Tapu sorunları var mı? Kentsel dönüşüme nasıl ihtiyaç var?
Şimdi birazcık kısaca bahsedeyim.
Buyurun.
Şimdi bakın az önce de bahsettim, yetmiş binin üzerinde bir çalışanımız var bizim. Bu çalışana tekabül eden ciddi bir nüfus ağırlığı olması gerekirken, yani aslında bir istek var. E, yoğunluk artışına göre bir istek var ama e, son on yıl içerisinde imar planları yapılması gerekiyordu. E, Aliağa'daki gelişmiş, yani Aliağa'nın önünün açılması gerekiyordu ama bunlar, bu adımlar atılmadı. Dolayısıyla biz e, yeni imar planları yap- yapacağız Aliağa'da. Bunu da yapmamızı yaparken de tüm paydaşları işin içine alacağız. Yani odalar da işin içine olacak. Yani meslek odaları da işin içinde olacak. Aliağa'daki sivil toplum kuruluşları da işin içinde olacak. Aliağa'daki ticaret odası da işin içinde olacak. Sanayi kuruluşları da işin, işin içinde olacak. Bunun sebebi şu, yani kentte hem insanların hem sanayinin ortak bir paydada buluşup doğru adımlar atılması gerekiyor. Çünkü ben yani en iyi plancıyı bulup yaptırabilirim. Dış, dış gözle yapı, yapılabilir ama inanın işin içinde orada yaşayan insanlar olmadığı zaman bir on yıl sonra, on beş yıl sonra bunun mutlaka zararını görüyoruz. Şu anda olduğu gibi. Bakın şu anda bizim Aliağa'da imar planı genişlemesi olmadığı için ciddi bir ekonomik sıkıntı yaşıyoruz. Yani barınma sıkıntısı artmış durumda. Bizim Aliağa'da tabii ki arz sorunu var.
Arz sorunu var yani.
Şimdi e, talep oluyor, e, karşılık bulamadığı için o zaman fiyatlar artıyor. Dolayısıyla bizim bunu karşılamamız gerekiyor. Yeni nitelikli imar planlarına tüm paydaşlarla beraber ortak e, ortak karar alınmış bir imar planı ihtiyacımız var. İkincisi, her belediye yapar, stratejik planlama gerekiyor.
Ama bu belediye bazlı stratejik planlama bizim bizim gibi kentte, yani sanayi kentinde yeterli olmayacak. Dolayısıyla yine tüm paydaşların işin içinde olduğu, yani sanayi kuruluşlarının ve sivil toplum kuruluşlarının, odaların işin içinde olduğu, belediyeciliğin öncülüğünde bir stratejik planlama yapacağız Aliağa'da. Dolayısıyla kentin nasıl büyüyeceğine beraber karar vereceğiz. Çünkü kent sanayi içerisinde boğulmuş bir yaşam olmaması gerekiyor kentte, Ala, Aliağa'mızda. Dolayısıyla bu kenti büyütürken tüm paydaşların işin içinde olduğu bir e, kent yaratmamız gerekiyor. Stratejik planlamayı da beş yıllık, on yıllık ve elli yıllık olarak e, kentteki paydaşlarla beraber yapacağız.
Peki yapı stokundaki yani belli bir envanterimiz var mı elimizde? Yani tehlike var mı?
Var, şöyle,
Şey, İzmir malum deprem, evet deprem bölgesi.
kent, kentsel dönüşümle alakalı. Hı hı. Ya şöyle, e, bakın ben e, kentsel dönüşüm uzmanıyım. Bir kere e, yapı envanter stoğunun çıkartılması gerekiyor Aliağa'da. Biz bunu hızlı bir şekilde çıkartacağız. Bunu İnşaat Mühendisleri Odası'nda, e, Mimar Odası'yla ortaklaşa yapılan projelerde birçok belediye çıkarttı ama maalesef Aliağa'da yok. Ya bu nedir? E, kentteki binaların bir röntgeni çekilecek.
Evet.
Oradaki en böyle e, sıkıntılı binalardan başlayarak kentsel dönüşüme başlayacağız. Biz öncülük edeceğiz belediye olarak. Belediye şirketleri üzerinden biz öncülük edeceğiz.
Herhalde bireysel e, parsel bazlı yenilemeler vardır şu anda da.
Tabii parsel bazlı. Var ama adım atılamıyor. Zaten ekonomik krizin getirdiği problemler var. Adım atılamıyor, iletişim problemleri oluyor. Dolayısıyla belediyecilik, belediye devreye girdiği zaman işin kolaylığı daha da rahatlıyor. Dolayısıyla biz öncülük edeceğiz burada.
Ya elimizi taşın altına koyacağız diyorsunuz bu konuda.
Tabii ki, tabii ki koyacağız. Yani bunlarla birlikte de tabii ki biz kira yardımı ve taşıma yardımı vererek sistemi de rahatlatmak istiyoruz. Önümüzdeki dönem kentsel dönüşümle alakalı ciddi adımlar atacağız Aliağa'da.
Yani siz e, imar planlarından başlayacağım dediniz. O zaman herhalde imar planlarının revize edilmesiyle birlikte
Tabii. Beraber beraber devam ediyor. Yok, edilmesini beklemeyeceğiz. Kentsel dönüşüm, bireysel e, şehir içi kentsel dönüşüm. İmar planı ayrı. O şehrin genişlemesiyle alakalı uzun vadeli yapılacak işlerden bir tanesi.
hı hı.
Aynı aynı süreç içerisinde devam edecek. Kentsel dönüşüme hızlı bir şekilde gireceğiz.
Başka ne problemleri var? Başka ne meseleleri var?
Ya şimdi
Mesela trafik var mı? Onu ben merak ediyorum. Buraya gelen tüm başkanlar <laughs> trafikten çünkü şikayetçiler.
şöyle merkezi, ya şöyle e, var tabii ki trafik sorunumuz var ama bizim başka sorunlarımız var. Bakın ekonomik krizin getirdiği ciddi sorunlar var. Bunlar sosyal yaşamla ilgili sorunlar var. E, bunun, e, kültürel yaşamla ilgili sorunlar var. Şimdi e, insanlar e, uzun süre e, çalıştıktan sonra akşam e, eve gittikleri zaman ailesiyle birlikte bir yemek yemek ister. Yani e, veya bir dışarı çıkmak ister. Ama biz şu anda toplum olarak ekonomik krizden kaynaklı sadece televizyon karşısında çay içer duruma geldik. Dolayısıyla her ailenin gidebileceği sosyal tesisler yapılması, yani ucuz sosyal tesisler yapılması gerekiyor Aliağa'da. Aliağa'da kült tabii ki ulaşılabilir olması gerekiyor.
Ulaşılabilir.
Yani belediye bir sosyal tesis yapıyorsa ucuz olmak zorundadır. O öbür türlü yani özel sektörle yarışacak bir tesis yapmasının bir anlamı yoktur. Yatırım yapmasına gerek yok. Dolayısıyla bir sosyal tesis yaptığımız zaman ulaşabilir olması lazım, ucuz olması lazım. Biz böyle sosyal tesisler yapacağız.
Aliağa bir sahil kenti. Biz ön plajımızı ve arka plajımızı düzenleyeceğiz ve ön plajımıza sosyal tesisler açarak o, o kentin kent kültürünü oluşturarak kentteki insanların huzurlu ve mutlu bir şekilde yaşayabilecekleri, zaman geçirebilecekleri sosyal tesisler yaratacağız Aliağa'da.
Evet, e, Aliağa Sahil Yaşam Merkezi'ni görüyorum.
Evet, Sahil Yaşam Parkı. Çok önem veriyoruz. Bakın Aliağa'da bizim kuş cennetimiz var. Yani şu anda siz yazın gelin mesela. Ya bilinmiyor çünkü yaratım, biz bir değer yaratamadık.
Pek de bilinmiyor bu aslında, değil mi?
Yani kuş cennetini değer haline getiremedik. Şimdi biz şimdi yazın bir gelin oraya. Yani sahil bandına gidin. Sahil bandıyla kuş cenneti yan yana. Gidin sahil bandına. Ya orada piknik mi yapılıyor? Çadır kent mi var? Karavanlar mı var? Denize mi gidiliyor? Ne oldu anlaşılmıyor. Biz buradaki kentteki kent kültürümüzü kaybediyoruz şu anda Aliağa'da. Dolayısıyla orada sosyal yaşama katkı sunmamız gerekiyor. Aliağa Belediyesi tarafından işletilmiş sosyal tesisler oluyor, olması gerekiyor. Kuş cennetini koruma altına al- alıp orayı bir değer haline getirmemiz gerekiyor.
Şimdi kuş cenneti diyorsunuz, biz bunu bilmiyoruz. Ya bizim, bizim de eksikliğimiz tabii ki mutlaka ama bir de tanıtım da gerekiyor.
Evet. Tabii ya belediyenin tanıtım yapması gerekiyor. Bir de o kuş cennetini gerçekten koruma altına alması gerekiyor. Yani faal hale getirmesi gerekiyor. Onun tanıtımını yap- yapması için ilk önce onun faal hale gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla biz burayı faal hale getireceğiz.
Şimdi bir taraftan sanayi bölgesi diyoruz Aliağa ama diğer taraftan da bacasız sanayi de neden olmasın?
E, tabii turizm çok önemli.
Yani.
Yani e, bir sahil, sahil kenti olduğum, olmamızdan kaynaklı bizim turizmimizde değer katma, turizmimizde de değer katmamız gerekiyor. Bunları mutlaka yapmamız gerekiyor.
Şimdi burada sizin projelerinizi görüyorum. Önümde bir kitapçık var. Yaşlılarımıza evde destek projesi var. Ya, yaşlı demeyelim, yaş almış büyüklerimiz diyelim.
Öyle diyelim. <laughs> Yaş almış büyüklerimiz için destek.
<laughs>
Ya şimdi ben o kadar önemsiyorum ki bunu. Şimdi Türkiye'de krize dönüşmek üzere. Ben on sene sonra bu krize dönüşecek. Yaşlı bakım rehabilitasyon merkezine inanılmaz derecede ihtiyaç var. Türkiye'de hepsi dolu durumda. Özellerde dolu, devlet tarafından işletilenlerde dolu. Dolayısıyla biz yaşlı bakım rehabilitasyon merkezini hızlı bir şekilde hayata geçireceğiz. Ama sadece bununla yeterli kalmıyor. Bakın evde yalnız yaşayan insanlarımız var bizim. Ee, çocukları olmayan insanlarımız var. Bunlar ciddi anlamda e, e, bakıma muhtaçlar. Biz evlere gidip çıkıyoruz. Burada görüyoruz ki gerçekten bunların ihtiyaçları var. Bunları yani neye ihtiyacı varsa biz bunu hızlı bir şekilde çözmemiz gerekiyor. Biz yaşlı birimi kuracağız belediye bünyesinde. Ee, Onların neye ihtiyacı varsa onu çözeceğiz. Yani evde temizlik ihtiyacı varsa temizliği, haftalık temizliğini yapacağız. Yemek ihtiyacı varsa aşevi çatısı altında yemeklerini götüreceğiz.
Hastaneye belki transferi, değil mi?
Hastane transferi, hastane transferi, kontroller, sağlık kontrolleri, bunların hepsini bir çatı altında toplayıp kontrollerini yapmamız lazım ve onları takip etmemiz lazım. Yani bir nevi evlat içgüdüsüyle belediyecilik hizmeti vereceğiz orada.
Evet, Aliağa'da aynı zamanda ben biliyorum ki yani tarımla uğraşan ve hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımız da e, hayli var ve bir kırsal kalkınma Ya da öyle bir atak e, yapma gibi bir e, projeniz de var galiba.
Evet. Gerekiyor. Evet. Var, evet. Şöyle e, kırsal kalkınma genellikle e, büyükşehirin üstlendiği görevler ama ben e, Aliağa nezdinde şöyle sadece sanayi kuruluşlarının olduğu bir kent görünümde olsun istemiyorum. E, birazcık da e, evet kırsal kalkınmaya destek vermek istiyorum belediyecilik anlamında. Çünkü e, bu e, bir hem tanıtım anlamında hem destek anlamında ihtiyacı var. Yani biz kırsal kalkınmada şöyle takip gerektirir. Yani bir kamyon e, işte gübreyi alıp böyle dağıtmakla kırsal kalkınma olmaz. Dolayısıyla e, o bölgenin neye ihtiyacı varsa onu yapılması gerekir. Yani gübreye ihtiyacı varsa e, çiftçinin gübre verilmesi gerekir. Mazota ihtiyacı varsa mazot verilmesi gerekir. Eğer tanıtıma ihtiyacı varsa tanıtımının yapılması gerekir. Biz e, neye ihtiyacı varsa onu vereceğiz ve bunların takibini yapacağız. Bunların satışıyla alakalı, pazarlamasıyla alakalı destekler vereceğiz çiftçimize ve hayvancımıza.
Yani bu aslında ülkeyi kurtaracak bir şey. Yani kırsal kalkınma.
Tabii ki çok önemli, çok önemli.
Yani kendimize yetebilmemiz önemli.
Evet, çok önemli.
E, bu konuda da çiftçiye de e, hayvancılıkla uğraşanlara da destek verilmesi önemli. Şimdi biraz önce siz kültürel faaliyetlerden de kültür sanat projelerinden de e, o alandaki çalışmalarınızdan da bahsettiniz ama kısaca bahsettiniz ama onu da biraz açalım.
Evet,
Çünkü herhalde en önemli şey, hani e, bilmiyorum göç e, gidiyor mu Aliağa'dan?
olur. Ya yok, Aliağa göç alan bir kent, sanayi kenti olduğu için ama biz e, kültürel yaşamı biraz arttırmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bakın ben e, doksan
Yani şunun için önemli herhalde. Yani gereksinimlerini herkesin orada karşılayabilmesi çok önemli değil mi?
kesinlikle. Ya bakın İzmir'e uzaklığımız altmış kilometre, merkeze uzaklığımız altmış kilometre. Dolayısıyla biz kü- sosyal ve kültürel yaşamımızı arttırmamız gerekiyor Aliağa'da. E bunu ne, neyle sağlayabiliriz? Ancak belediyecilik hizmetleriyle sağlayabiliriz. Biz Aliağa'da e, Kapalı Kült, Atatürk Kültür Merkezi'ni hayata geçireceğiz. Bu da neden, neden hayata geçiriyoruz? Şu açık hava e, merkezimiz var bizim. Yazın burada faaliyetler yapılabiliyor ama bizim e, işte on iki ay boyunca faaliyetleri e, daha fazla yapmamız gerekiyor. Bizim kültürel yaşamımı arttırma, arttırmamız gerekiyor. Belediyecilik anlamında yaptığımız Atatürk Kültür Merkezi ile beraber müzik festivallerinin olduğu, tiyatroların olduğu, söyleşilerin olduğu on iki aylık dönemi biz daha faal hale getirmek istiyoruz. Kentin kültürel ve sosyal yaşamını arttırmak istiyoruz.
Peki şimdi ben bütün konuklarıma sorduğum e, bir soru var. Size de onu sormadan etmeyeyim. Eğer seçilirseniz otuz bir Mart gecesi bir Nisan'dan itibaren e, ilk yüz günde ne olur Aliağa'da?
Evet. İlk yüz günde neler olur? Şimdi ilk yüz günde ne olur? Ben şöyle projelerime bakarak size söyleyeyim.
<laughs> Tamam, buyurun.
İlk yüz günde halk lokantası hayata geçer. İlk yüz günde halk ekmek hayata geçer.
Bu arada halk lokantasında toplamda kaç e, lokanta açmak istiyorsunuz? Halk lokantası?
Biz şu anda iki lokanta açmak istiyoruz.
İki.
Ha, iki lokanta açmak istiyoruz. Eğer ihtiyaç dahilinde arttırabiliriz o halk lokantalarını. İki lokantayı hayata geçirmeyi planlıyoruz.
İlk yüz günde açılacak diyorsunuz.
Tabii tabii açılacak halk lokantası çok hızlı bir şekilde açılabilecek bir şey sistem. Hiç problem yok. Halk ekmeği açmak istiyoruz. Aliağa'da bu yaşlarımızı, yaş almış insanlarımıza birimini hızlı bir şekilde kurmak, onların hemen tespitlerini yapıp hemen hizmetlerini sağlamak istiyoruz.
Kırsal kalkınma desteğini hızlı bir şekilde hayata geçirmek istiyoruz. Bunun kreş, yani ben kreşten hiç bahsetmedim, ondan bahsedeyim. Bakın e, şu anda okullarla ilgili ciddi problemler var. Bizim kreşle ilgili Aliağa'da özellikle Aliağa nezdinde kreş problemimiz var. Biz Aliağa'da e, bundan e, on yıl önce kreşlerimiz vardı. Bizim kapatıldı mevcut yönetim tarafından. Biz bu kreşlerimizi tekrar faal hale getireceğiz. E, Helvacı'da bir tane, bizim bölgesel olarak ayrılmış bölgelerimiz var. Helvacı'da bir tane, Şakran'da bir tane, Aliağa merkezde iki tane olmak üzere dört tane kreşimizi hızlı bir şekilde hayata getireceğiz. Bu ilk yüz gün içerisinde bir veya iki tanesi hızlı bir şekilde hayata geçireceğiz. üç yüz altmış beş gün, içer, gün içerisinde, yani bir yıl içerisinde de dördünü de faal hale getireceğiz.
Bu ücretler herhalde cüzi düşük olacak değil mi?
Düşük olacak. Evet, yani sosyal tesisleri nasıl değerlendiriyorsak kreşleri de, yani eğitimi de öyle değerlendireceğiz aslında.
Çünkü biraz önce siz hani genç istihdamından bahsettiniz ama kreş aynı zamanda kadın istihdamının da önünü açan bir şey.
Evet. Çok önemli. Çok önemli. Ya kadınlarımıza destek amaçlı. Yani hem kadın istihdamını destekleme amaçlı hem de ailedeki çocuklarımızın eğitimiyle alakalı çok önemli bir, bir aslında proje. Biz bunu çok önemsiyoruz. Çünkü her gittiğimiz mahallede mutlaka biz işte kreşe ihtiyacımız var, kreşe ihtiyacımız var da söyleniyor. Her gittiğimiz mahallede mutlaka halk lokantasından bahsediyorlar, barınma sorunundan bahsediyorlar, işsizlikten bahsediyorlar. Bakın bizim hazırladığımız bütün projeler tamamen halk tarafından talep gören projeler. Dolayısıyla önümüzdeki dönem belediyecilik anlayışını, standart belediyecilik anlayışına biraz çıkartmamız gerekiyor. Yani yol yaptık, park yaptık, çöp topladık. Bunlar, bunların en iyisini yapacağız. Çok daha fazlasını yapacağız. Kentte neye ihtiyacı varsa onu yapacağız. Ama bizim belediyecilik anlamında, sosyal anlamda kentin, kente biraz destek olmamız gerekiyor. Kentteki yaşayan insanlar. Biz bunları da yapacağız önümüzdeki dönem.
Biraz önce sahil projesinden bahsetmiştiniz.
Evet.
O bu yaza yetişiyor mu?
Ya e, tabii ki yetişiyor. Ya şöyle e, en azından düzenleme kültürü, yani oradaki yaşam standartı yönünde tabii ki yetişecek.
Projeleriniz arasında.
Ama e, oradaki faal hale gelmesi tabii bir iki yıl, yani e, yapısal anlamda faal hale gelmesi bir iki yıl sürecek. Ama oradaki sosyal tesis anlamında bu yazı yetişecektir.
Bir dakikamız kalmış.
Öyle mi?
Yönetmenim <laughs> uyarıyor.
<laughs> Çok çabuk geçti.
O bir, evet <laughs> aktı gitti gerçekten.
<laughs>
O bir dakikaya da sığdırmak istediğiniz, bahsetmek istediğiniz projeler varsa.
Ya şöyle, ben gençleri çok önemsiyorum, çocukları çok önemsiyorum. Gençler, gençlerle alakalı e, genç, e, girişimcilik ve teknoloji merke- merkezini hayata geçirmek istiyorum. Onların fonla alakalı, işte finansla alakalı destekler vermek, seminerler vermek istiyorum. Gençler benim için çok önemli. Onların sosyal yaşamına katkı sunmak istiyorum. İkincisi, Aliağa'da düğün salonumuz, iki tane düğün salonumuz vardı bizim dönemimizde yapılan. Onların bir tanesi belediye hizmet binası haline getirildi, bir tanesi de özel işletmeye verildi. Biz bu özel işletmeyi iptal edip yeniden ücretsiz bir şekilde ihtiyacı olan insanlara düğün salonunu tahsis etmek istiyoruz. Yeni bir düğün salonu yap, yapmamız gerekiyor, ihtiyaç var.
E, en son konu olarak da şunu söyle e, kapatayım.
Bir cümleyle.
Son cümleyle kapatalım.
<laughs>
Şimdi e, Aliağa bir sanayi kenti. Bu sanayi kentinde de sanayicilerin uluslararası ve ulusal anlamda kendilerini tanıtımına ihtiyacı var. Dolayısıyla biz e, bizim güney bölgemizde e, fuar alanımız var. Kuzey bölgesinde de Aliağa'yı e, fuar, fuar ve sergi alanı açarak Aliağa'yı bir merkez haline getirip Aliağa'daki sanayi kuruluşlarımızın e, bizim e, bizim tarafımızdan belediyeci, belediyecilerle beraber ortak bir paydada buluşarak e, uluslararası anlamda e, tanıtımları yapması, yapmaları için fuar alanını e, fuar alanını aktif hale getireceğiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Yapacağız.
Sağ olun. Hayırlı olsun.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Tekrar adaylığınızda başarılar da diliyorum.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok naziksiniz.
Sağ olun. Efendim, yerel seçim iki bin yirmi dördün ilk dilimini kapatalım ama çok kısa bir aranın ardından tekrar karşınızda olacağım.